Herkese merhaba. Alanya'dan hepinize selamlar, saygılar. Bu videonun açılışında Alanya'daki stüdyomdan size sesleniyorum. Biraz farklı bir video olacak. Dolayısıyla böyle bir anonsla bu videoya giriş yaptık. Uzak Doğu dönüşünde, dönüş yolculuğunda bir macera yaşadım. Ve o macerayı da sizlerle paylaşmak istedim. Onun için önceden planlanmayan böyle bir video oldu. Anı olsun, hatıra olsun diye çektiğim görüntülerden bu videoyu oluşturdum. Dolayısıyla e, videoda seslendirme, anons vesaire yok. Onun için her bölümün, her parçanın başlangıcında size bu şekilde e, bilgilendirme yapıp arkasından görüntüleri izleteceğim. Şimdi görüntülere videomuza başlamadan öncelikle aşağıdaki beğeni tuşunu bir tıklamanızı rica ediyorum sizden. Videoyu beğenerek bu maceramızı izlemeye başlayalım. E tabi abone değilseniz, abone olmadan bu videoyu, bu kanalı izliyorsanız kanalımıza abone olun. Hatta sizden bir ricam var. Eğer abone olarak izliyorsanız bir arkadaşınızı da bu kanala abone edin. Arkadaşlar abonelerimiz biraz artsın. Çoğalıyoruz ama biraz yavaş gidiyoruz. Bizim de enerji kaynağımız abone sayısı. Onun için abone olmaktan çekinmeyin, ihmal etmeyin. Şimdi gelelim bu videonun içeriğine. Bir uzak doğu gezisi yaptım. on altı on yedi tane filan video ürettim. Onları da yükledim, izlediniz. İzlemeyenleriniz var. Ama bence hepsini şöyle geriye doğru bir takip edin. İçinde çok güzel, çok farklı videolar var. Mutlaka ilginizi çeken bir bölüm vardır. Eğer izlemediyseniz uzak doğu videolarını izleyin derim. Gezim bitti. Bali'den Kuala Lumpur'a dönüş için hazırlıklarımı yapıyorum. Çünkü ben İstanbul, Kuala Lumpur, Kuala Lumpur, İstanbul bileti almıştım gidiş dönüş Katar Hava Yolları ile. Onun için Bali'den Kuala Lumpur'a geri dönmem gerekiyordu. Bali'den Kuala Lumpur'a da AirAsia ile döndüm. Gayet problemsiz, sorunsuz bir uçuş gerçekleşti. Videomuza başlarken Bali'den Kuala Lumpur'a uçuşumuzu izleyelim. Pencereden, uçağın penceresinden aldığım görüntüleri izleyelim. Daha sonra Kuala Lumpur'da yaşadıklarımı size bir özetleyeceğim arkadaşlar. Gelin şimdi ilk durağımızdan Bali'den başlayıp Kuala Lumpur'a bir uçalım. Problemsiz bir şekilde Kuala Lumpur'a indik, vaktinde indik. Kuala Lumpur'daki bekleme süremi bitirdikten sonra Doha'ya uçmak için Katar Hava Yolları'nın uçağına gittik. Tabii uçakta girdikten sonra belli bir süre bekliyorsunuz. Ama bu bekleme çok uzun sürdü. Bekliyoruz, bekliyoruz. Uçak bir türlü yerinden kalkmıyor, hareket etmiyor. Yani ayrılamadık körüklerden. Bir problem oldu, anlaşıldı. Çünkü süre çok uzadı. Bir zaman sonra pilot anons etti. Uçakta bir arıza olduğunu, sanırım bilgisayar sisteminde bir arıza varmış. Gidermek için çalıştıklarını, problem hallolduktan sonra da Uçacağımızı söyledi. E tabi yapacağımız bir şey yok. Bekliyoruz, bekliyoruz. Aradan yarım saat mi geçti, bir saat mi geçti bilmiyorum ama toplam bekleme süremiz iki saate yaklaştı herhalde uçağın içinde. Yine anons yapıldı. Problemi gidermek için uğraşıyoruz. Giderdikten sonra uçuş başlayacak diye. Bekle, bekle, bekle hala bir şey yok. Artık iyice sıkıldık yani. Bütün yolcular sıkılmaya başladı. Çünkü bir koltukta, daracık bir koltukta oturuyorsunuz. Uçuş olsa insan biraz daha farklı bir gözle bakıyor ama kalkamayınca hem tedirgin oluyorsunuz, huzursuz oluyorsunuz, sıkılıyorsunuz yani. E bir taraftan da benim bağlantılı Doha'da bekleyip iki saat mola verip İstanbul'a uçağım var. Eğer bu bekleme süresi bu şekilde iki saate yaklaşırsa İstanbul'a giden uçağı kaçıracağım. Bunun da verdiği bir tedirginlik var. Yani İstanbul uçağını kaçırınca aslında problem olmayacağını biliyorum. Yani şöyle problem olmayacağını. Bağlantılı uçuş olduğu için havayolu şirketi bir şekilde bunu karşılayacaktır. Bir sonraki uçakla uçuracak. Belli bir süreyi geçiyorsa konaklama verecektir filan. Aslında oradan dolayı da bir heyecan var içimde. Süre çok uzarsa, uçağı kaçırırsak büyük ihtimalle Doha'ya varınca bir dahaki uçuşa kadar bizi Doha'ya, şehir merkezine bir otele götürüp ağırlarlar diye düşünüyorum. Dolayısıyla Doha'yı da görme şansım olacak diye de böyle de bir tatlı bir heyecan var içimde. Bir yönden de biraz da istiyorum aslında. Yani İstanbul'da hani yetiştireceğim bir iş olmadığı için yani bir gün sonra varsam da önemli değil, fark etmez. Hiç olmazsa görmediğim bir yeri daha görürüm diye öyle de bir heyecan var içimde. Neyse, tekrar bir anons yapıldı. Salona alacağız siz dediler. Artık orada bekleyin. Çünkü salona çıkınca artık dünyayla irtibat kurma şansımız da olacak. İnsanlar çünkü bekleyen eşi dostu vardır. Gecikme çünkü çok uzadı. Haberdar filan etmek için. Neyse, bizi salona aldılar. Salona aldıktan sonra orada internet varmış. Ondan yararlanabilirsiniz dediler. İşte cep telefonlarıyla herkes haberdar edebilir, yakınlarıyla görüşebilir falan filan. Ve orada şu açıklamayı yaptılar. Burada ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Eğer istiyorsanız size mil verebiliriz. Ya da ikinci alternatif, içeriye girip anlaşmalı olduğumuz yerden bir şeyler yiyebilirsiniz ücret ödemeden dediler. Ben biraz beklemeyi tercih ettim salonda. Zaman uzamaya başladı. Uzamaya başladıkça da insanlar daha çok geriye havaalanına girmeye başladılar, gitmeye başladılar. Ben de baktım olmayacak çünkü belli değil ne zaman biteceği arızanın. Çünkü süre çok uzadı arkadaşlar. dört beş saate yaklaştı sanırım. Uçağın kalkışından sonra bizim bekleme süremiz. Herhalde büyük bir arızaymış. Gidermekte zorlandılar. Ben de artık e, acıkmaya da başlamıştım. Gidip bir şeyler yiyeyim. Hem ikramlarını bir görelim, bir şeyler yiyelim dedim. Mil yerine yemek yemeyi tercih ettim. İçeriye girdik. Burger King'le anlaşmışlar. Baktım zaten bizim bütün uçak <laughs> yolcusu orada. Kuyruğa girmiş herkes. Neredeyse hamburgerci kitlenmiş. Yarım saate yakın kuyrukta bekledik. Daha sonra ben bir hamburger seçtim. Onu istedim. Ama kasiyer hayır dedi, onu veremiyoruz. Size dedi şu menüdeki şunu vereceğiz. Yani arkadaşlar, bize vermek için seçtikleri menüdeki hamburgerde oranın en baba hamburgeri, çift köfteli büyük bir hamburger. Ben yiyemem diye küçüğünü istemiştim ama kural öyleymiş. <laughs> Artık büyük hamburgeri aldık. Hamburgeri yerken anons ettiler. Uçaktaki arıza giderildi, sizi geriye alacağız diye.
Ama tabii artık benim öbür uçak, Doha'daki uçağın kaçması kesinleşti. Çünkü zaten iki saatte orada bekleme sürem. Bizim bekleme dört beş saati buldu. O uçak gitti yani. Bakalım dedim artık Doha'da neyle karşılaşacağız. Ama şu ana kadar bir yemek verdiklerine göre bize Doha'da da bir iyilik yapacak bunlar diye düşündüm. Bekleme salonuna gittik. Uçağı almaya başladılar. Uçağa da girdik. Kalksın diye bekliyoruz. Ama yine kalkmıyor uçak. Yarım saat geçti. Yine kalkmadı. Bir saate yaklaştı. Yaklaşık bir saat kadar bekledikten sonra uçağımız yürümeye başladı. Tamam dedik ya, oh be. Artık bir gidelim şuradan. <laughs> Dolayısıyla arkadaşlar böyle bir gelişme olduğu için bu video planlı bir video değil. Böyle parça parça görüntülerden oluşan ama benim bu şekilde aralarda açıklama yaptığım bir video oldu. Kuala Lumpur'dan Doha'ya olan yolculuğumuz başladı. Tabii insan biraz tedirgin oluyor. Bu kadar uzun süreli bir arızayı giderdiler ama ne oldu? Bir sakatlık çıkacak mı? Düzgün şekilde uçabilecek miyiz diye ufak da olsa bir tedirginlik oluyor insanın içinde. Ama Allah'a şükür herhangi bir problem olmadan gayet düzgün bir şekilde biz Doha'ya indik. Gelin şimdi Kuala Lumpur'dan Doha'ya olan pencereden çektiğim görüntüleri de izleyelim. Arkasından Doha Havaalanı'nda tekrar bir mola vereceğiz.
قليل سوف تطفأ إشارة أحزمة المقاعد، لذا نرجو من حضراتكم بقاء جالسين في مقاعدكم والأحزمة مربوطة في جميع الأوقات. بعد قليل سوف نقدم.
Doha'ya problemsiz şekilde indik. Şimdi ne yapacaklar? Ne yapacağız? Nerede bekleyeceğiz? Havaalanından mı bekleyeceğiz? Bizi alıp otele mi götürecekler? Bir dahaki uçuş ne zaman? Hangi saatte İstanbul'a uçacağım? Tabii bunları bilmiyoruz. Uçaktan indikten sonra salona girdiğimiz zaman merdivenlerden, yürüyen merdivenlerden yukarıya doğru çıkıyoruz. Çıktığımız anda karşıda bir sürü görevli arkadaşlar. Katar Hava Yolları'nın görevlileri. Hepsinin ellerinde belli isimler. Herhalde artık biz gelmeden önce bütün planlama yapılmış. Uçaktaki aktarmalı yolcuların hangilerinin nereye gideceğine göre bir düzenleme yapılmış. Benim gibi İstanbul'a gidecek olan benimle birlikte beş kişiydi. beş kişinin isimlerini yazan pankartı tutan arkadaşa biz yöneldik. O zaten bizi hemen karşıladı. Beni takip edin dedi. Gittik onunla birlikte. Hava yolunun görevlisi artık bizim rehberimiz bizi aldı. Hadi bakalım dedi, sizi otele götürüyoruz. Elimize verdiği bilgilendirme formunda da hangi saatte, hangi uçakla hangi saatte uçacağımız, yeni biletlerimiz, uçuş kartlarımız hepsi olan kağıtlarda bizlere dağıttı. Ve dışarıya çıktık. Bir minibüs bizi karşıladı. Minibüse bindik. Bu beş kişiyle rehberimizle birlikte otelin yolunu tuttuk. Gelin şimdi havaalanından otele olan yolculuğumuzu da izleyelim. Daha sonrasında otelde görüşmek üzere.
Ha guru.
Tomorrow you
بلادهم طيبة.
ايه ما شاء الله.
شوف كيف يا اخي، ها فلوس.
ايه ما شاء الله.
اوه احنا ما متلبسين ملابس.
Böylece Katar Hava Yolları'nın gecikmeden dolayı bize vermiş olduğu bir gecelik otel konaklaması ile Doha'yı da görme şansım oldu. Normalde benim Doha'dan İstanbul'a uçuşum öğlen saatlerinde olan bir uçuştu. İnşallah diyordum ertesi günde öğle saatlerinde olan uçakla uçarım. Maalesef öyle olmadı. Sabah da uçuş varmış. Sabahın çok erken saatinde uçakla gidecek olduğumuz anlaşılıyor. Yani arkadaşlar akşam gece saat on on bir gibi Doha'ya indik. Sabah da beş altı civarıydı uçuşumuz. Öncesinde de havaalanında olmak gerekiyor. Dolayısıyla Doha'da benim aşağı yukarı ortalama beş altı saatlik bir bekleme sürem var. Bu sürede de olsa, yani bu kadar kısa da olsa Doha'yı bir görme şansım olacak. Bundan dolayı mutluluk oluştu. Ama tabii gecikmenin ve uçakta öncesinde o beklemelerin verdiği stresi de bir yerde bu tolere etti. Otele gelirken iki yolcu, Ummanlıydı herhalde. Diğer bir yolcuyla birlikte konuşuyorlardı diğer koltukta. Gelin geceleyin uykumuzdan fedakarlık yapıp Doha'yı gezelim, bir araba falan kiralayalım diye. Şoförle bu şekilde konuşuyor adam. Genç bir arkadaş. Ben de kulak misafiri oluyorum. Yanındaki arkadaşa da teklif etti. İki kişi onlar. Üçüncü kişiye de teklif etti. Biz bir araba bulup araba kiralayıp şimdi otele gidip yerleştikten sonra hızlı bir şekilde bir Doha turu yapmayı düşünüyoruz. Sen de gelir misin dediler o adama. O arkadaş belki gelirim belki gelmem dedi. Ben tabii böyle bir şey benim için çok uygun bir şey. Ve hemen arkadan ben müdahale ettim. Arkadaşım dedim ben gelirim bak böyle bir şeye. Tamam dedi ya, otele gidelim, yerleşelim, hazırlanalım, taksiyi çağıralım, bir tur yapalım. Tamam dedik ve otelimize geldik. Şimdi otele girelim. Size kaldığımız oteli de bir göstereyim. Daha sonra diğer gelişmeleri hep birlikte izleyeceğiz. Arkadaşlar gelin şimdi size bir oda turu yaptırayım. Otelde kaldığım odayı da göstereyim bir. Arkasından da şehir turuna başlayacağız.
Katar Hava Yolları'nın Crowne Plaza'daki ikram yemeğini de yedikten sonra biz buluştuk lobide ve arkadaşlarla şehir turuna çıkmak üzere çağırdığımız taksiye bindik arkadaşlar. Taksici bize güzel bir şehir turu yaptırdıktan sonra bir yerde bizi indirdi. Oradan itibaren de artık biraz yürüyerek, biraz şehir içinde dolaşarak, belli bölgelerde dolaşarak, daha sonra tekrar taksiye binerek bu şekilde bize taksici aşağı yukarı bir buçuk iki saat kadar bir Doha turu yaptırdı. Ama tabii bütün turumuz bizim gece gerçekleşti. Gündüz gözüyle Doha'yı görme şansım olmadı maalesef. Gelin şimdi hep birlikte bir Doha şehir turu yapalım. Gece görüntüleriyle Doha'yı da size bir göstereyim.
الله اندمر قلبي اندمر دونك انت ولا يسوى العمر، ودي اصبر ولا فيني صبر، ويد ولا اليوم اندمر قلبي اندمر دونك انت ولا يسوى العمر، ودي اصبر ولا فيني صبر، ويد ولا اليوم اسمعني يا ويل ويلي يا قلبي يا ويل ويلي ويا ليال الهوى.
You know Allah, cool ice cream.
Like traditional.
بابي واقف قمرين، واحد بالسماء والتاني أغلى من العين، بيفهم الوما. على بابي على بابي واقف قمرين على بابي.
Arkadaşlar buradan da bir sütlü çay aldım. Çok güzel bir tadı var ya bunun. Baharat koymuşlar içine. Baharat da çok güzel olmuş. Bangkok'ta da sütlü çay içmiştim ama o bu kadar güzel değildi. Herhalde zencefil var içinde.
Şey طاح عنا. نعالة طاح. دور.
Sanki burası gökyüzü gibi, gündüz gibi gözüküyor ama aslında bu görmüş olduğunuz yukarısı çatı. Buraya Venedik'i getirmişler. Güzel bir geziydi. Doha'nın modern yüzünü gördük. O gökdelenlerin olduğu bölgeleri de gördük. Arka taraflarını da gördük. Şehir içinde de dolaştık. En büyük şanslarımızdan birisi de Doha şehir turu yaptığımız gün bir festival ya da kutlama gibi bir şey varmış. Konser varmış şehir meydanında. Zaten görüntülerin başında izlediniz. Ee, onu da görme şansımız oldu. Şöyle bir onun faydası oldu.
Orada çok büyük bir e, yerel halk vardı, kitle vardı. En azından yerel halkı görme şansım oldu. Yoksa aslında normalde o kadar kalabalık olmuyormuş oralar, o cadde, o sokaklar. Turist de var arkadaşlar. Ben çok kısa bir süre Doha'yı gördükten sonra eğer bir gün e, imkanım olursa birkaç günlüğüne Doha gezisi, Doha seyahati yapmak isterim. İnşallah bir gün geniş bir Doha turu yaparız. Size oranın da geleneksel yemeklerini, farklı yönlerini gösterir, çekerim. Bugünlük artık bir beleş turdan da bu kadar oluyor. Böylece arkadaşlar bu videonun da sonuna geliyoruz. Doha'da verdiğimiz molayı da bu şekilde bitirdik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Başta da söylediğim gibi beğendiyseniz hemen şurada aşağıdaki beğeni tuşunu, bakın şöyle arkadaşlar, baş parmak yukarıda olan aşağıdaki düğmeyi tıklamayı ihmal etmeyin. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone ol butonuna tıklamayı ve hemen yanındaki zile de tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda artık Türkiye'den bir mekanda sizlerle buluşmak üzere. Hepinize selamlar, saygılar. Hoşça kalın. Şimdi Doha'dan uçağımıza binelim ve İstanbul'a doğru uçmaya başlayalım.
طاقم الضيافة وسوف يتم تسليم طلبياتكم. بعد قليل سوف نقدم لكم وجبة الإفطار. ندعوكم لتصفح مجلة إكسترافاجنزا المتوفرة داخل جيوب المقاعد التي أمامكم، إذ يمكنكم تقديم طلباتكم لطاقم الضيافة وسوف يتم تسليم طلباتكم لغاية مقاعدكم، وشكرا.